Milliyetçilik, belirli bir milletin çıkarlarını, özellikle egemenliğini ve öz yönetimini kazanmayı, daha sonra bunu ilelebet sürdürmeyi amaçlayan ideolojik bir fikir hareketidir. Milliyetçilik, her ulusun kendisini dışarıdan gelecek olan müdahalelerden bağımsız olarak yönetmesi gerektiğini, ulusun bir yönetim için doğal ve ideal bir temel ve tek haklı politik güç kaynağı olduğunu savunmaktadır. 20. yüzyıldan itibaren tüm dünyada egemen politik düşünce haline gelmiştir. Bu dönemde dünya politik haritası milliyetçilik ilkelerine göre biçimlenmiştir. Günümüzde Anglo-Sakson kültürüne bağlı toplumlarda ve Avrupa Birliği düşüncesini savunan çevrelerde olumsuz bir anlam yüklenmiştir. Modern milliyetçi düşünce Fransız Devrimi'nin ardından ortaya çıkmıştır. Avrupa tarihinde ilk milliyetçi hareketler 1. Napolyon istilası altındaki Almanya'da rastlanır. Aynı yıllarda Rus işgalindeki Polonya'da güçlü bir milliyetçi akım doğmuştur. 1821'de Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanan Yunanistan, Avrupa'nın milliyetçi çevrelerinde çokça heyecan ve destek bulmuştur. 1848'de Avusturya İmparatorluğu'na karşı ayaklanan Macarlar, daha sonra da Çekler ve Sırplar milliyetçilik akımını Orta Avrupa'ya taşımışlardır. Milliyetçiliğe yol açan en önemli etken daha önce hükümdar ve sülale zemininde tanımlanan siyasi aidiyet duygusunu hükümdardan bağımsız olarak halka mal etme gereğiydi. Siyasi aidiyet ve itaat halkın ortak iradesine dayandırılmalıydı. Bu nedenle 19. yüzyılda milliyetçilik radikal, devrimci, anti-monarşist zıt bir siyasi düşünce olarak değerlendirildi. Halkı tanımlamanın güçlüğü milliyetçi düşünürleri olağanüstü duygusal anlamlar yüklemeye sevk etti. Örneğin Sicilyalılar veya Venedikliler ayrı bir ulus mu yoksa İtalyan ulusunun bir parçası mıydı? Aynı şekilde Karadenizliler ve Egeliler ayrı bir ulus mu yoksa Türk ulusunun bir parçası mıydı? Bu konuda farklı görüşleri savunanlar benimsedikleri ulusa hayali bir tarih ve hayali kökenler atfederek onun ezelden beri doğal olarak var olduğunu kanıtlamaya çalıştılar. Farklı lehçeler konuşan toplumlarda ortak bir ulusal dil oluşturmaya büyük önem verildi.